22 Ağustos Cuma. İlçemizde yaşanan son gelişmeler. İstanbul Valisi Davut Gül açıkladı. Ana sınıfın bahçemde projesi kapsamında Pendik'te site içerisine ana sınıfı inşa edilecek. Proje kapsamında İstanbul Valiliği Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Pendik Kaymakamlığı ve Siltaş Marina Site Yönetimi arasında ana sınıfı yapımına ilişkin protokol imzalandı. Arzu Öztürk'le Eğitim Yolculuğu Beyaz TV'de izleyicisiyle buluşmaya devam ediyor. Aydın Kurs Pendik ve Kurtköy şubelerinin kurucusu Arzu Öztürk'ün hazırlayıp sunduğu program her cumartesi saat 11'de ekranlarda yer alıyor. 30 Ağustos tarihli bölümünde ise eğitimci sosyolog Ali Koç konuk olacak. Programda eğitim ve toplumsal gelişim üzerine önemli konular masaya yatırılacak. Birinci Lig'de mücadele eden Pendikspor'un 2025-2026 sezonundaki ana sponsoru inşaat sektörünün önde gelen firmalarından Atko Grubu oldu. 29, 30, 31 Ağustos tarihlerinde Pendik Sahil Meydanı'nda düzenlenecek Pendik Kahve Festivali, kahve tadımları, söyleşiler, konserlerle dolu dolu geçecek. Pendik sahilde susamuru görüldü. Pendikli olta balıkçılarının beslediği susamuru görenleri hayrete düşürdü. Önümüzdeki hafta sizlerle olamayacağım. Beni özleyin. Haberlerimize 1 Eylül Pazartesi günü kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese mutlu hafta sonları diliyoruz. Kendinize iyi bakın.